Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, öncelikle geçmiş Ramazan bayramımızı kutlar. Ailenizle, sevdiklerinizle nice huzurlu bayramlara inşallah e, derim. E, bu videoyu e, bu pazar günü niye çektim? E, onu size e, açıklayayım. E, değerli arkadaşlar, e, bildiğiniz üzere bir sosyal platformda e, veya da internette artık bir sitede e, herhangi bir haber olduğu zaman e, hem bizim üyelerimiz hem bizi seven e, değerli arkadaşlarımız hemen bize ulaşıyor, mesaj atıyorlar ve de bunun gerçekliği adına bize sorular soruyorlar. E, bu izin ve tatil gününde hem biz yoruluyoruz hem de bizim yorgunluğumuz önemli değil de arkadaşlarımızı maalesef gereksiz yere meşgul ediyorlar. Onu belirteyim. E, bu konuya gelmeden önce daha şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, biraz sonra bu konuda bahsedeceğim. Özellikle bir Mayıs adına işçiye zam gelecek denen konuyu. E, daha sonra kamu çerçeve protokolü ve de toplu sözleşme süreçleri var bildiğiniz üzere. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılını kapsayan kamu çerçeve protokolü ve bir Ocak iki bin yirmi beşte de e, sözleşme adına e, Ocak itibariyle toplu sözleşme sözleşmesi başlayacak kurumlar olacak. Bunlar hakkında da size bilgi vereceğim inşallah. Şimdi arkadaşlar, bayramdan önce ayın dokuzunda e, maaşlar yatar demiştik ki e, maalesef e, hükümet kanadı üzdü. E, arada e, bir dört gün olmasına rağmen e, maalesef yatırmadılar ama e, arkadaşlar ayın dokuzunda maaşını alan kurumlar oldu. Özellikle, özellikle e, bazı illerimizdeki il sağlık müdürlerine teşekkürlerimi buradan iletmek isterim. Huzur Sağlık Sendikası Genel Başkanı olarak e, tebrik ediyorum kendilerini. Ayın dokuzunda kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçmiş olan arkadaşlarımızın e, maaşlarını e, yatırdılar bunlar. E, merkezi bütçeden alan, maaş alan arkadaşlarımızın maalesef yatmadı. E, tabii Türkiye geneli e, bütün kurumlar yatırmadı. Bazı kurumlar yatırdı ayın dokuzunda. E, bunları bu bayram öncesi e, işçi emekçi kardeşlerimizi düşündükleri için gerçekten tebrik ediyoruz. Biz bazen çok eleştiri yapıyoruz. Yani e, kurum yöneticileri gerçekten insafsız, e, her türlü mobbing veyahut da sarı ağlarla beraber olma vesaire gibi emekçiyi üzen e, kurum yöneticileri var ki bunları hiç affetmeyeceğiz biz. Fakat yine bunun yanında da iyi niyetli, e, emeği düşünen, emekçi düşünen e, idarecilerimiz de var. Bunları da her zaman e, takdir edeceğiz ve de e, sevgilerimizi sunacağız bunlara da. Şimdi arkadaşlar, geçtiğimiz gün e, bir baktım bir sürü mesaj geliyor e, WhatsApp'tan. Linkler falan atılıyor. Bir internet sitesi bir Mayıs'ta e, işte asgari ücret ve e, kamu çalışanları adına sürpriz zam gelecek diye bir haber yapmışlar. E, ve de bizim emekçilerimiz de e, tabii ister istemez e, bir şekilde bir heyecanlanmış ve bizlere de sordular. Bakın arkadaşlar, ben yıllarımı verdim. Yıllarımı verdim. Hem emek adına, emekçi olarak hem de sendikal örgütlenme adına hem de sendikacı olarak. Şimdi şöyle düşünün, en, en basit örneği size şunu söyleyeyim ben. dokuz gün resmi tatil, meclis kapalı. Öyle mi? Öyle. Herhangi bir hareket yok. Hükümet zaten e, yerel seçimlerde e, morali bozulmuş. E, bir haber sitesi kalkıp diyor ki bir Mayıs'ta işte e, süper maaş zamı gelecek, asgari ücret de düzeltilecek gibi maalesef yalan bir haber ortaya atıyor. E, tamamıyla kazanç elde etmek adına emekçilerin duygularıyla e, oynamış bu site. E, bunu şiddetle kınıyoruz biz. Terbiyesizlik yapmayın, adam olun lan biraz. Tamam mı? Adam olun biraz ya. Para kazanmak da namuslu bir şekilde olur. Yani sen namussuzca para kazanmak istiyorsan senin ne kadar e, namussuz olduğun ortaya çıkıyor zaten. Ağzımdan çok fazla bozmak istemiyorum. Ve terbiyesizler ve sizin yaptığınız bir haberin insanların, işçi emekçi kesimini ne kadar e, heyecanlandırdığını, e, bu insanların, bu emekçi kardeşlerimizin buna istinaden birilerinin ne kadar rahatsız ettiğinin farkında mısın? Şerefsizlik yapmayın. Adam olun biraz. Bugün bakıyoruz, ulusal medyanın internet siteleri bile aynı şekilde. Öyle başlıklar atıyor ki ortada hiçbir şey yok. Bir şeyin tekrarını yaparak kazanç elde etmek istiyorlar. Ne olacak bu ülkenin hali?
Bir adamlık vardı eskiden değil mi? Şimdi şerefsizlik, namussuzluk diz boyu ya. Millet birbirini nasıl çarparım, işte nasıl bir başlık atarım da izlenme sayımı arttırırım, oradan reklam alırım. Zehir zıkkım olsun lan size bu paralar. Yani bu şekilde kazandığınız paralar size zehir zıkkım olsun. Emekçilerin duygularıyla oynamayın. Haddinizi bilin biraz. Bugün Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Beyefendi kendisinin tuzu kuru önlemler alıyor. Ne yapıyor bu? Emekçiden, garibandan kemer sıkmasını isteyecek ve buradan ekonomini düzeltecek. Üst taraflara müdahale edebiliyor mu? Tasarruf oluyorsa zenginlerden olsun. Niye sizi garibanın üzerine çöküyorsunuz? Adam açık açık belirtiyor ya. Ne asgari ücrete ikinci zam olacak ne de başka bir şey. Hadi onu boş verin. Temmuz ayında özellikle zam alacak olan kamu çalışanlar arkadaşlarımız adına bu aydan sonra enflasyon düşük gösterilecek, gösterilecek. Ondan sonra ne olacak? Zaten vergi dilimine de girmiş olacak. Yeni vergi dilimine değerli kardeşlerimiz. Var olan ücreti daha düşmüş olacak. Ne? Kemer sıkma politikası. Yerim sizin kemerinizi de politikanızı da la. Bakın iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı kamu çerçeve protokolü ve de iki bin yirmi beş Ocak itibariyle başlayacak olan yeni toplu işleşme süreçleri olan bakanlıklar adına söylüyorum. Ortada büyük bir sıkıntı var. Bunlar yine Temmuz, Ağustos, Eylül'e bağlayacaklar bunları. Memurların nasıl bir Ocak itibariyle hemen yürürlüğe giriyor? Bakın iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılını kapsayacak olan kamu çerçeve protokolü ve de bunun yanında onunla paralel giden toplu seçme süreçleri de bakın göreceksiniz. Temmuz, Ağustos, Eylül ayına kadar sarkıtacaklar. Sonra para hiç olacak. Durum böyleyken bir internet sitesi kalkmış. bir Mayıs'ta efendime şu olacak bu olacak. Ya geçtiğimiz bir Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanımız işçiler adına bir kelime etmedi, bir kelime. Eleştirdik biz. Çok ayıp etti dedik. bir Mayıs İşçiler Bayramı'nda memurların yanına gitti ve orada memurlara müjde verdi. Memurlarla konuştu. Ağzından bir kelime işçi adına çıkmadı. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız bu yıl en azından işçiler adına birkaç cümle kurar ve de gerekeni yapar.
Fakat bu zam olmayacak arkadaşlar. Böyle bir şey söz konusu değil. Bunu belirtmek istiyorum. Bakın, biz Huzur Sağlık İş Sendikası olarak üye derdinde değiliz arkadaşlar. Biz yerimizde sabit bekleyeceğiz. Sabit bekleyeceğiz. Bazı sendikalar çırpınıyor, takla atıyor. Bizde öyle bir şey yok. Adam ulaşıyor. Sarı ağaların işte geçmişte görev almış birisi. Ya Şeref Başkan, sizi beğeniyoruz. İşte bu koşullar oluşursa üyelerimizle size gelelim. Ya sen yıllardır işçinin kanını hemen, işçiye böyle zerre kadar bir faydası olmayan bu sarı ağalarda görev yapmışsın. Günü gelmiş seni çöpe atmışlar oradan. Sen gelmişsin benimle yol yürümek istiyorsun. Hadi be oradan. Hadi işine bak. Bizler bu ülkede tertemiz, pırıl pırıl, ahlaklı, namuslu, şerefli emekçilerle bir fide gibi, bir fidan gibi yeniden sendikacılığı şekillendirecek, bu kaşar ortamda bulunmamış tertemiz insanlara yetki ve görev vererek Huzur Sağlık İş Sendikası olarak ilerleyen yıllarda gerekeni yapacağız. Sendikacılık ruhunu geri getireceğiz değerli arkadaşlar, değerli emekçi kardeşlerim benim. Bakın toparlarsam, bir Mayıs'ta işçiye zam, zam falan yok arkadaşlar. Asgari ücretin de bu yıl ikinci şekilde, ikinci e, arttırım olayı imkansız gibi bir şey. İmkansız gibi bir şey. Artık bunu da geçtik. Temmuz ayında alacağınız enflasyon farkları da muhtemelen düşük olacak. Artı vergi dilimine girmiş olacaksınız. Maaşlarda bir düşüş yaşanacak. Hadi bunun üzerine de şunu belirtiyorum. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılını kapsayan kamu çerçeve protokolunda süreç uzatılacak. Ta Temmuz, Ağustos, Eylül'e kadar göreceksiniz, şahit olacaksınız. Yine toplu sözleşme süreçleri de zaten e, gereksiz yapılıyor bu. E, kamu çerçeve protokolüne paralel olarak yürüdüğü için onlar da bekleyecek, kamu çerçeve protokolü imzalansın. Oradan kopyala yapıştır yapacaklar. Yani şunu belirtmek istiyorum. Tabii ki gönül ister güzel şeyler söylemeyi ama e, önümüzdeki süreç şunu gösteriyor. Önümüzdeki Temmuz, Ağustos'a kadar maalesef ve maalesef, maalesef ve maalesef e, sıkıntılı bir durum var emekçiler adına. Şimdi biz de diyoruz ki tabii ki biz boş durmayacağız. Gerekirse meydana ineceğiz. Gerekirse basın açıklamaları yapacağız. Her türlü, her şekilde bu süreçte ortada bir yük varsa, bir sıkıntı varsa bunu garibanlar çekmemeli. Bunu emekçiler çekmemeli. Godamanlar çekmeli tabiri caizse. Üsttekiler çekmeli. Onlar kemerini sıksın. Onların bu kadar göbeği var. Lan emekçi erimiş, erimiş, bitmiş zaten, şu kadar olmuş.
Bakan Şimşek'i de buradan uyarmak istiyorum. Sen açın halinden anlamıyorsun. Yine yani I M F dediğimiz bu politikaları getirip bize dayayacaksın. Tamam mı? Emekçi, gariban, fakir, emekli bu ortadaki yükü bunların üzerine yıkacaksınız. Hadi be oradan. Hadi be oradan. Bu konuda bizler sessiz kalmayacağız. Sessiz kalmayacağız. Ülkemiz için canımız feda. Evet, biz aç kalırız. Kuru soğan ekmek de yeriz ama hepimiz kalacağız aç. Sizler orada keyfinize bakarken, Audi'lere binerken, o biçim masraflar yaparken, üst tepede böyle trilyonlar, katrilyonları harcarken gelip de ortada bir yük varsa bunu emekliden, emekçiden, garibandan çıkaramazsınız. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum değerli emekçi kardeşlerim. Ee, Huzur Sağlık İş Sendikası olarak sabırlıyız. Ee, şunu belirtmek istiyorum. Bizimle yol yürümek isteyen kardeşlerimiz varsa ama tek şartımız şu: sarı ağlarla daha önceden üst düzey yöneticilik yapmış olanlar. Zaten aradığınız zaman ben size gerekeni söylüyorum. Nezaketen söylüyorum. Kardeşim buyurun başka yoldan bakın işinize. Bunlarda herhangi bir şekilde üst düzeyde görev almamış olan değerli emekçi kardeşlerimiz varsa, il başkanlıkları olsun, e, ileride şube başkanlıkları olsun, ilçe başkanlıkları olsun, baş temsilcilikler, temsilcilikler olsun. Değerli arkadaşlar, namuslu ve şerefli bir şekilde hakkaniyetli yürümek adına sizler bize ulaşabilirsiniz. E, hatta şunu da söyleyeyim, buradan e, irtibat numarasını da vereceğim şu anda. sıfır beş yüz kırk üç üç yüz yetmiş iki on üç altmış altı. Ne olur numaradan bize ulaşın arkadaşlar. Örgütlenmemizi yapalım. Tertemiz yeniden sendikacılık ruhunu yaşatalım. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.